Herkese selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox Brookhaven'da kıyafet ID'leri veriyorum. Yuppi! Arkadaşlar ben size videonun başından söylemek isterim. Kahverengi takım, mavi takım ve pembe takım şeklinde vereceğim. Eğer ki bunları, yani eğer ki demeyeyim ama bunları büyük ihtimalle siz ayrı kullanırsınız. Ben o amaçla veriyorum. O zaman hadi videoya geçelim. İlk olarak kahverengi takımla başlayacağız. Geçelim. Arkadaşlar şimdi kahverengi takımın saçıyla başlıyoruz. Böyle tatlış bir saç seçtim. Bence çok tatlı oldu. Size şöyle göstereyim. Arkasında beyaz bir tokası var. Böyle şey yapmış. Ekran görüntüsünü aldınız büyük ihtimalle. Şöyle tekrar göstereyim. 5 saniye bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hazırsanız devam ediyorum. Böyle bir önden de iki tane pinçi var. Şimdi üstüne tişörtündeyiz. Tişörtünü de hemen yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu da tişört olarak seçtiğim üst. Bence çok tatlı. Zaten arkadaşlar bunları seçmeniz çok zor. Mesela yazıyorum ki, mesela atıyorum kahverenginin İngilizcesini unuttum. Brown yazıyorum. Brown avatar falan yazıyorum. Bir sürü seçenek çıkıyor. Aralarından seçmeniz çok zor. Üstte de böyle bir şey seçtim. Yine 5 saniye bekliyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Üstünde böyle kurdelesi var. Şöyle pite kareli bir tane üst. Beyazlık var şurasında. Şu kemer gibi yerinde. Alttan zannediyor olabilirsiniz ama alttan değil. Şurası alttan ama bakın şurada beyaz. Yakasında bir beyazlık var işte. Şimdi altımızdayız. Alt olarak kahverengi takıma hiç aksesuar seçmemişim ama diğerlerinde bir iki tane aksesuar seçtim. Evet, şimdi kahverengi takımın altını giyelim. Arkadaşlar bir saattir kaybetmişim birazcık ama yine de buldum. Altı da böyle bir şey. Çok tatlış. Bir dakika. Yüzü de arkadaşlar şöyle bir şey seçmiştim. Ama oyunda var diye yapmamıştım.
Değil. Bu. Bunu seçmiştim ama az önceki de güzel oldu. Hemen bunu bir şeyin yerine kaydedelim. Buna kaydedelim. Başlığa da yazalım ki kahve rengi kız. Allah. Kol yazdım yanlışlıkla, kız. Tamam. Bakalım olmuş mu? Evet, olmuş. Arkadaşlar şimdi kombinimizi inceleyelim. Saçı böyle hafiften dalgalı. Şöyle bir tane beyaz tokası var. Kahverengi bir üst var pitikareli. Beyaz şey var. Yakası var. Kahverengi bir kurdalesi var ve altında da açık kahverengi, krem rengi bir pantolonu var. Böyle şimdi ikinci kombinimize geçiyoruz. İkinci kombinimiz de mavi takım. Mavi takım için ilk olarak saçın ID'sini veriyorum. Ay bu arada pantolonu şey yapmamışım. 5, 4, 3, 2, 1. Aldığınızı düşünerekten mavi takımın saçıyla başlıyorum. Arkadaşlar şimdi mavi takımın saçını aldım. Şöyle sizler için 5 saniye sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Kodu aldığınızı düşünüyorum. Saçı da şöyle göstereyim sizlere. Böyle bir saç. Şimdi mavi takımın üstüne geçelim. Arkadaşlar tişörtün ID'si de bu. Sizler için 5 saniye sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Tişörtümüzde böyle Hello Kitty'li bir karakter var. Videonun sonunda daha ayrıntılı göstereceğim zaten. Şimdi pantolonumuza geçelim. Arkadaşlar bu da altımızın, pantolonumuzun, şortumuzun ID'si. Şurada gözüküyor. 5, 4, 3, 2, 1. Şortumuz da böyle tatlış. Tamam, şimdi açıklamasını yapmayacağım. Mavi takım bittikten sonra şey yapacağım. Son bir aksesuarım daha vardı ama inşallah olur, deneyelim. Arkadaşlar şapkam da böyle çok tatlı oldu. 5'e kadar sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi kaydedip şeyini yapacağım. Tanıtımını. Hemen şöyle kaydedelim. Mavi takım. Evet.
Kaydoldu. Arkadaşlar mavi takımın şöyle mavi çok tatlı bebek mavisi bir şapkası var. Tişört olarak da yine bebek mavisi. Hep bebek mavisi seçmişim. Hello Kitty'li Hello Kitty galiba buzda öyle bir tişörtümüz var. Şortu da, aha, saçını unuttum. Bembeyaz lüle lüle saçları var. Mavi şortu var ve beyaz kalpli çorapları ve ayakkabısı var. Son olarak pembe takıma geçiyoruz. Geç. Tek. Arkadaşlar pembe takımın saçları böyle açık pembe saçları var. 5'e kadar sayıyorum son olarak değil ama 5, 4, 3, 2, 1, 0. Geçelim. Arkadaşlar pembe takımın üstü de bu. Çok uzatmayalım. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi sıra pembe takımın altında. Arkadaşlar pembe takımın eteği de böyle bir şey. 5'e kadar sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0. 5'e kadar saymadım ama olsun. Şimdi tokalarını geçelim. Tatlış tatlış tokaları. Arkadaşlar ben tokaların ID'lerini de vereceğim ama pek olmadı. Bu kombinde kullanmayın bence siz ama yine de çok tatlı tokaları var. Başka kombinlerde kullanabilirsiniz. Tokalar şu anda havada uçuyor. Evet, sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tokalarımı çıkarmam gerekiyor 2 dakika. Tokalarım olmasın. İstemiyorum tokalarımı. Şimdi bunu kaydedelim. Buna kaydetmeyin, buna da kaydetmeyin, buna da kaydetmeyin. <laughs> Buna da <laughs> Neye kaydetsem ya, çok güzel kombinlerim var. <laughs> Tam ben neye kaydedeceğimi buldum. Buna kaydedeyim. Pembik takım. Evet. Pembik takım da hazır. Kendim çok şey istedim. 3'e kaydedeceğim. <laughs> Vazgeçtim. Pembik takım. Evet. Hayır. Hayır ama ya. Takım gitti. Neyse arkadaşlar şimdi hemen hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar ilk olarak karşınızda pembe takım. İkinci olarak karşınızda mavi takım. Mavi takım da böyle arkadaşlar. Mavi takım, en çok mavi takım beğendim. Çok tatlı duruyor.
Üçüncü olarak karşınızda kahverengi takım. Arkadaşlar hepsi birbirinden çok güzel oldu. Birbirinden çok güzel ne demekse. Birbirinden güzel oldu bence. Ama ben en çok dediğim gibi mavi takım beğendim. Çok tatlı olmuş. Kendim yaptım diye demiyorum ama cidden mavi takım harika olmuş bence. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.